Yiğit bir dervişti. En meşakkatli vazifeyi o kabul etti. Keferenin kalbine girip bizim gözümüz kulağımız oldu. Cenab-ı Allah taksiratını affeylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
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 Bir yiğidi daha defnettik.
Bir yiğidin daha intikam alınacağı o vakit.
Alacağız. Kanını yerde komayacağız. Uğruna canlarını verdikleri dava için hepimiz ayağa kalkacağız. Şehitlerimiz cennete yürürken bizler de zafer için pusatlarımızı çekeceğiz. Türkmen obalarına haber salasınız. Osman Bey sancağını açar diyesiniz. Cümle beyler ordumuz için asker düşsünler.
Ya Malhun Hatun, Osman Bey.
Onu almak için kuracağım oyun Zülfikar'ın şehadetiyle bozulmuştur.
Umur Bey ne olacak? Çekip gitti. Tek başına hareket etmek ister.
Bilirim emmi, bilirim. Lakin ben şimdiden yeni oyunumu kurdum. Nikola bizim çaresiz kaldığımızı düşünecek. Varsın düşünsün. Biz Malhun Hatun'u almak için fidye vereceğimizi söyleyeceğiz. Evvela şüphe edecek, İnanmayacak. Lakin sonrasında kabul edecektir. Hem Malhun Hatun'u alacağız, hem de Nikola'yla hesabımızı göreceğiz. Lakin ihtimal ki Umur Bey de fidye ödemeyi düşünmektedir. Bu sebeple Nikola'yla birlikte pazarlık masasına oturmak isteyecek. Evvela Umur Bey'e gidip mani olmalıyız. Vakit kaybetmeyelim. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Amin.